Minecraft ama yapı kapışmasında Hasan'ı Messi ile trollüyorum. Gördüğünüz gibi hileyle devasa bir Messi build yapacağım ve içine birbirinden farklı troll parkurlar kuracağız. Hasan bunları yaparken ölecek ve hep beraber çok eğleneceğiz. Eğer böyle videoları seviyorsan ve daha fazla istiyorsan hemen like'ını bırak. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Samet abi!
Bu Allah.
Samet abi yardım et.
Hasan, Hasan ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun orada?
Abi öldürecek beni, yardım et.
Oo, dur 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 dur. Çabuk çabuk kenara çık. Kenara Allah geliyor. Kenara çık, şuradan vuracağım, şuradan vuracağım. Oğlum oraya değil, öbür tarafa çık.
Abi, aa!
Lan oğlum çık kenara kenara.
Tamam hadi at artık.
Aa, attım.
<laughs> Abi.
Bu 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 bura ne? Nasıl oldu bu?
Ee, benim üstü yeteneklerim sayesinde.
Oha! Ben nasıl buraya geldim? Sen mi yaptın lan, doğru söyle.
Ben yaptım. Başka kim yapacak?
Oğlum niye böyle bir şey yaptın? Ben seni kurtarmaya çalışıyordum.
Abi önceki videoda sen beni hapse atmıştın, hatırlatırım.
Hangi video ya? Ben hatırlamıyorum öyle bir şey.
Ronaldo yapı kapışmasında.
Dur bir düşüneyim. Ne yapmıştık Ronaldo yapı kapışmasında? <laughs> Hasan ne oldu lan?
<laughs>
Patlatırsan yine ben de seni böyle hapse atarım.
Yani ya.
Ana doğru. Ya Hasan ben onu şakacıktan yapmıştım sana. Aç şunu. Oğlum kırılmıyordu bunlar ya. Aç şunu, aç. Çıkart beni.
Abi açılması için tek bir çözüm var.
Ne çözüm, ne çözümü söyle. Kırarım bak buraları lan. Kıramıyorum da ya. Oo.
Kıramazsın. Abi çözüm izleyicilerin like atması.
Çözümü söyle, çözüm. Oo, o zaman işimiz kolay ki. Arkadaşlar bu videoya bir like patlaması gelir mi? Şu demirler kırılsın ya. Like atın da demirleri kırın hadi. Bak şimdi Hasan izle, bak nasıl kırılacak hepsi.
<laughs> Abi hani bakayım. Aa kırılmamış.
Oğlum kırılması lazım ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum kimse like atmıyor mu Hasan? Bu ne? Nasıl imkansız? dört milyon abonem var benim. dört milyon abone olacağım.
Abi atlıyorlar demek ki, ne yapalım? Aha.
Aha, aha bir tane like geldi. Aa, arkadaşlar o zaman like atanların Apple telefonu olsun, like atanların bilgisayarı olsun, like atanların tableti olsun. Oo, tamam, taktiği buldum, taktiği buldum.
Oha!
Oğlum obsidiyeni bile kırdılar. Tamam lan, dur, durun, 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 yanacağım, yanacağım.
Oha! <laughs>
Obsidiyeni kırmayın arkadaşlar. Aa, tamam arkadaşlar, yeter bu kadar like, yeter bu kadar like. Hasan buradan nasıl çıkacağım?
Abi buradan da çıkmanın tek bir çözümü var.
O ne, o ne ya, yine mi, yine mi like?
Abi bu sefer abone olmaları lazım. dört milyon abone olmamız lazım bizim ya.
Oo, dört milyon oluruz ya. Arkadaşlar kırmızı abone ol tuşuna tıklayın şimdi de. Hadi abonelik barını doldurun. Hop. Aha su oldu.
Oy.
Vey. Oh be, kurtulduk. Evet Hasan, bugün yapı kapışmasında ne yapıyoruz biliyor musun?
Bilmiyorum abi, ne yapıyoruz?
Dünyanın en iyi futbolcusu desem kim gelir aklına?
Abi onu yaptık zaten. Ronaldo.
Ronaldo mu? Hayır Hasan.
Ha.
Messi! Bu adam neyin nesi?
Ya abi o dünyanın en iyi futbolcusun Allah rızası için ya.
Oo. Messi Messi mi? Arkadaşlar sizce dünyanın en iyisi kim? Messi mi Ronaldo mu? Bence Messi. Çünkü Messi çok iyi böyle çalım atıyor. Ço, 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 ço.
Bence Ronaldo atamıyor. Çok, çok, hocam, hocam, gol doksan.
Oğlum Messi çok güzel goller var. Dünya Kupası'nı da kazandı. Ço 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 ço. Ronaldo ne yaptı?
Abi Ronaldo'nun var ya bak sağdan çekip soldan gösterip alttan takla atıp rövaşata atmışlığı var. Sen bilmezsin onu.
Oo doğru. Arkadaşlar açıkçası ikisi de güzel ama geçen Ronaldo yaptık. Bugün de sizin için Messi yapacağız. on dakika süremiz var. Hemen hızlı ol. Şurayı temizle ve başlasın. <laughs> Arkadaşlar Hasan'ı oraya yolladım.
Tamamdır.
Orayı temizlerken vakit kaybedecek. Hasan, büyük haberi duymaya hazır mısın?
Ne oldu abi? Yeni bir oyun mu çıkıyor yoksa?
Hayır, daha iyisi. Yeni yıla özel kargo ücretsiz kampanyası başlatıyoruz.
Ne? Kargo ücretsiz mi? Yani insanlar peluş oyuncaklarımızı alacak ve kargo parası ödemeyecek mi?
Evet, tam olarak böyle. Yeni yılda herkes sevdiklerine peluş oyuncak hediye etsin diye böyle bir sürpriz hazırladık.
Abi bu harika. Hem oyuncaklar tatlı hem de kargo ücretsiz. Buna herkes çok sevinecek.
Kesinlikle. Şimdi bu haberi birlikte duyuralım. Yeni yıl özel kampanyamız başladı.
Yeni yıl özel kampanyamız başladı. Samet Parlak peluş oyuncaklarınızı alın. Kargolar bizden.
Yılbaşı mutluluğu için peluşlarımız sevdiklerinize ulaşmaya hazır. Sadece samet parlak nokta com nokta tr adresinde.
Şimdi sipariş verin. Sürpriz yapmanın tam zamanı.
Biz de hemen burada hilemizi çalıştıracağız. Ama Hasan görmesin ya. Hasan çabuk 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 çabuk. Şöyle.
Bitti bitti. Temizledim orayı.
Ha yaptın mı? Tamam. Ben de başlıyorum. Şöyle. Lionel Messi. Oo, oo, şuraya bakın. Yine devasa bir build yaptık. Lionel Messi. Bulutların üstünde. Sonsuzluk ve ötesinde. Nasıl oldu sizce arkadaşlar? Bence mükemmel Arjantin formalı bir Messi. Gördüğünüz gibi. Uy. Hasan bu sefer için bitti oğlum. Son duanı et. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, dua da bilmiyor ki. Haş piş piş diyor.
<laughs>
Güzel. <laughs>
Abi hayır, içimden söyledim ya.
Ha, aynen aynen. Hasan'ın bildiği dua arkadaşlar.
Allah.
Haş piş piş piş.
Ya abi.
<laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kollarına bakalım. Uy, kollarında burada bir boşluk var. İçerisi komple boş. Şu kollarını kullanalım mı? Ne diyorsunuz? Kollarının tam şuradan bir giriş yapalım. Hemen şurayı kapatalım. Şurayı kapatalım. Girişimizi şuradan yapacağım. Burası neresi oluyor Messi'nin? Koltuk altı. Evet, koltuk altından bir giriş yapalım şöyle. Buraya bir kapı yapacağız arkadaşlar. Tabii ki de nasıl bir kapı? Ghost Block kapısı. Şöyle yapalım. Tamam. Şöyle şöyle yaptık mı? Hiç belli olmuyor. Şöyle. Heh, yalnız bunu ben de anlayamam arkadaşlar. O yüzden buraya bir şifreleme şeyi koyalım şöyle. Aynen şuraya bir elmas blok koyuyoruz. Hemencilik onun altında ghost bloğumuz. Nereydi? Burası. Heh, burası tamam. Buradan içeriye girebileceğiz. Güzel. Birinci kısmımızı emerald zümrüt yapmak istiyorum. Zümrütü köyler çok sever biliyorsunuz. Ben de severim. Tamam, şu şekilde genişliğimizi ayarlayalım.
Kaç blok yukarı çıkalım? bir, iki, üç, dört, beş blok. beş blok da buradan iyidir. Şu şekilde kapatıyoruz. Küçük bir oda yapacağız. Hasan, futbolcu olmak ister miydin?
İstemezdim.
Ama ayda bir milyon dolar kazanacaksın.
Kaç kaç kaç? Bir milyon dolar mı?
bir milyon milyar dolar.
Ay, olur olur.
Ee, oğlum parayı duyunca fikrinin değiştiğini biliyordum Hasan. Sen çok paracısın çünkü.
<chuckles> Ya ne alakası var, futbolculuk ya sağlıklı beslenmektir. Parayla ilgi, ilgisi yok ya.
Ee, kesin kesin. Sen sağlıklı mı besleneceksin yani?
Futbolcuya sağlıklı beslenmiyor mu Allah Allah?
Tamam, ben sana bir videoda futbol eğitimi vereceğim o zaman. Sağlıklı olmayı sağlayacağım.
Futbolcu mu olacağım?
Evet.
Ay, tamam, zor olur ama yaparız biz.
Evet. Arkadaşlar Hasan için şöyle bir parkur hazırladım. Gördüğünüz gibi iki tane kapımız olacak. Kapılarımızı buraya yerleştiriyoruz. Ve bu odaya tuzak chest'i koyacağım arkadaşlar. Şöyle trap chest'imizi alalım. Hasan gelip bunu açtığında <laughs> bu şekilde yukarı doğru uçacak arkadaşlar. Ama bitmedi. Uçup da ne olacak diyeceksiniz. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Burayı yükselteceğim iyice. Burayı bayağı bir yükselteceğim. Evet, mekanı düzenledik ve buraya spike'larımızı koyuyoruz. Arkadaşlar bu spike'lar çok tehlikeli ve keskin. Şöyle Hasan'ı uçuracağız ve spike'lar sayesinde bum ölecek. Hazır mısınız? Deneme geliyor. Deneme yapıyoruz. Dürürürü dürüt. Aa! Hayır, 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 hayır. <laughs> İşte birinci tuzağımız hazır ve mükemmel bir şekilde çalışıyor. İkinci tuzağımızda ise sizin çok sevdiğiniz bir karakter olacak. Bu karakter nedir? Sprunki. Gördüğünüz gibi pembe bir Sprunki. Bunu buraya atıyorum ve sizler like atınca bu gerçeğe dönüşüyor. Hadi like at. Yes, işte bu be. Sizin sayenizde geldi arkadaşlar. Tamam. Bunun bir gücünü test edelim mi? Şöyle bakalım. Merhaba Sprunki. Aa! Çok fena saldırıyor arkadaşlar. Çok fena saldırıyor. Ah, oh, oh. Tamam, buraya birkaç tane koyduk. Hasan buraya girdim mi tehlike. Pembe tatlı bir şey gözüküyor ama öyle değil. Tehlikeli canavarlar. İkisinde de ölecek. Hasan'a burada ölüm var arkadaşlar. Çünkü burası fake giriş. Ya ben bu arada Hasan'ın ne yaptığını merak ettim arkadaşlar ya. Acaba Hasan ne yaptı? Hiç sesi soluğu da çıkmıyor. Hasan, senin bu iplerin nasıl gidiyor? İyi yapıyor musun?
Messi'yi bitirebildim abicim.
Oo! Nasıl bitirdin oğlum sen daha Messi'yi? Yeni başladık.
Vallahi abi çok basit oldu böyle. Kolay oldu.
Hile yapmadın değil mi?
Şimdi vallahi billahi hile yok.
<laughs> Oğlum bak, yemin ederken çarpılıyordun.
Vallahi billahi değil mi? Hile yok.
Ona göre <laughs> yamuldun yani hafiften.
Hile yok.
Göreceğiz.
Ay ayıp ediyorsun.
Bakacağız. Şimdi şu kapıdan bir çıkalım. Arkadaşlar ben bu Hasan'a inanmıyorum. Hasan'ı kontrol edeceğim. Hasan'ın tarafına bir kamera yerleştirip onu izlemek istiyorum. İşte monitör. İşte kamera. Bir tane şuraya yerleştiriyorum. Tak.
Tak. Tamam güzel. Bir tane sağ üstte. Bir tane sol üstte. Kamerayı da bağlıyoruz. Şöyle aşağı iniyorum. Bir tane. Ve ortadan şöyle kıralım. Şöyle bir kıralım. Bu ne oğlum, build yok. Hop kırdık, şuraya koyduk. Tamam yeter. Yeter yeter yeter, Hasan anlamadan şöyle kapatalım ve şimdi sistemimizi şuradan takip edelim. bir, iki, üçüncü kamera. Whee! Arkadaşlar şuraya bakın. Hasanlar sağ tarafa yapmış. O zaman hemen ilk kameraya geçelim. Şöyle. Of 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 of. Oğlum tipe bak lan. Bildiğin Messi'nin aynısını yapmışlar. Horoz Messi olmuş ama yalnız. <laughs> Kafaya bakın. Horoz kafası gibi olmuş. Lan oğlum bak, pro oyuncu yine yardım ediyor buna. Lan pro oyuncu. Seni yakalayacağım oğlum. Bunların hile yaptığını biliyordum zaten ben. Şuraya bakın arkadaşlar.
Ya evet ben de biliyorum Ronaldo'nun çok iyi olduğunu ama Samet abi Messi yap dedi. Zaten biz Ronaldo yapmıştık.
He, Hasan'a bakın arkadaşlar, inekle konuşuyor. Kafayı yemiş ya.
Ne? Sen de Messi'sin. Demek lan Messi'ciyim. Oğlum <clears throat> Messi olmayacak. Eyvah. Yedi buçuk dakikamız kalmış.
Ne? Yedi buçuk dakika mı? Arkadaşlar hızlı olmalıyız, hızlı olmalıyız. Yedi buçuk dakika kalmış. Bu arada gördünüz mü? İnek de Messi'ci çıktı. <laughs> Ulan Hasan, inek bile Messi'ci. Sen hala Ronaldo diyorsun ya. Tamam Ronaldo'yu da seviyorum da bugün Messi'ciyim arkadaşlar. Geçen videoda Ronaldo'cuydum ama Messi'yi de seviyorum. İkisini de seviyorum yani. Şimdi arkadaşlar gerçek girişi nereden yapalım biliyor musunuz mu? Hasan bulamaması için arkasından yapacağım. Sırtından gireceğiz arkadaşlar. Evet işte buradan. Şuraya bir kapı yapalım. Heh. Zaten Hasan'ın aklına gelmeyecek arkaya bakmak. Buradan bu şekilde gerçek bir işi bulabileceğiz. Bu odanın sağlam olmasını istiyorum. O yüzden bedrock blokları kullanacağız arkadaşlar. Bu şekilde bedrock'tan odamızı yapıyoruz. Şimdi buraya girdikten sonra ortada şöyle bir sistem olacak arkadaşlar. Bunun içine Sprunki yerleştireceğiz. Ama bu seferki Sprunki turuncu renkte olacak. Şöyle göstereyim. Bak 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 bak, görüyor musun? Bu turuncu Sprunki'den bunun içine dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle bir sürü koyalım, bir sürü koyalım. Aynen aynen. Ne bakıyorsun turuncu? Ne buldun? Oğlum burada build yapıyoruz ha. Süremiz az. Hızlı olmalıyız. Ana! Samet ve Hasan peluşları. Arkadaşlar bu peluşlardan almaya kaldım hala. Vallahi bayağı gönderdim. Hatta bize fotoğraflarınızı yollamışsınız. Teşekkür ederim. Fotoğrafları ekranda görüyorsunuz. Sizler de böyle videoda çıkmak isterseniz peluşlarımızdan alıp fotoğrafları bize atabilirsiniz. Nereden atacaksınız? Instagram'dan Samet Parlak altı iki arkadaşlar. Zaten alması çok basit. Videonun sol alt tarafında görüyorsunuz. Tıklayıp sepete ekliyorsun ve alıyorsun. Bu kadar basit. Biz de yapı kapışmasını kazanıyoruz. Lo, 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 lo. Oğlum bunu duvara nasıl koydun ya? Hah, hah, hah. Tamam, bu, bu odayı komple bundan kapla. Bu odayı bundan kaplamanı istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir toprak oda yaptım. Tabii ki bu odayı daha güzelleştireceğim. Şu kısmı air ile bir alalım. Set air. Tamam. Buraya bir köprü yapacağız arkadaşlar.
He, bu şekilde yaptık. Burada arkadaşlar yılanlar olacak. Hasan'ı yiyecek bu yılanlar. <laughs> Tabii ki buradan geçebilmesi için Hasan'a bir yol lazım. Hemen yolu yapıyoruz. Sanıyorsunuz ki çok rahat geçecek ama öyle bir şey olmayacak bu sefer arkadaşlar. Kenarları görünmez blokla kapatacağım. Oralardan geçiş yasak. Ortaya da sona doğru şöyle ghost blok koyuyorum ve Hasan buraya geldiği zaman wii diye aşağı düşüp ölecek. <laughs> Nasıl olmuş arkadaşlar, beğendiniz mi tuzağımı? Evet, görünmez bloğumuzla buraları kapatıyoruz. Set bariyer. Bak geçemiyorsun arkadaşlar. Blok da gözükmüyor. Hasan buradan aşağıya inecek. E, buralar kapalı zaten. Gelecek diyecek ki ben kenardan geçeyim. Bir atlayacak. Whee! Geçilmiyor. Mecbur bu köprüden geçmesi lazım. Buradan geçerken de whee! Aşağı düşecek. İşte bu be. İşte bu. Zekiyiz arkadaşlar ya. Vallahi bendeki bu zeka var ya, çok yüksek I Q'luyum ya. Tabii ki buradan geçmenin bir yolu olmalı. O yol da şu şekilde arkadaşlar. Aşağıya sandık gizliyorum ve bu sandığın içine Ender gözü koyuyorum. Tek çare Ender gözünü kullanıp bu şekilde whip karşıya geçmek. Onun haricinde buradan geçemeyecek. <laughs> Şimdi yeni odamıza geçiyoruz. Hasan bir şey soracağım. Burada mısın?
Buradayım abi.
Sen Ronaldo'cusun ya.
Evet.
O zaman bize güzel bir su yapar mısın bakalım?
Yapıyorum, hazır mısın?
Oo, güzel güzel. Aferin lan. İyi gol attın ha.
Oo, abi var ya.
Şimdi bu golün üstüne sana güzel bir parkur yapıyorum. <laughs>
Abi bu golün üstüne bir soğuk su içilir ya.
Bir soğuk su değil bence. Bir soğuk canavar yenir. <laughs> Çok güzel yapıyorum çünkü. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi Hasan böyle eğleniyor ama birazdan onu trolleyeceğiz. Çok fena troller gelecek arkadaşlar. Rahat olun. İşte buraya sarı renk sprinkilerden koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş tane sarı renk koydum. Ve burada güzel bir oyun oynayacağız. Bir tane mor tuşumuz olacak. Bir tane kırmızı tuşumuz olacak. Bir tane de sarı tuşumuz olacak. Ve bu butonlardan sadece bir tanesi çıkışa götürecek. Sizce hangisi? Tabii ki de kırmızı. Bu tuşlara basarsa arkadaşlar, mora basarsa ya da sarıya basarsa Sprunkilerin içine düşecek ve Sprunkiler Hasan'ı yiyecek. Ama doğru olana basarsa buraya koyacağımız kilitli kapı açılacak. Hazırsanız sistemi çalıştırıyorum. Mora mı bastı Hasan? Sprunki'nin içinde. <laughs> Ama kırmızıya basarsa doğru yol kırmızıdır. Samet Parlak'ın en sevdiği renk kırmızı olduğu için doğru yolu bunu yapıyoruz. Bakın kapı yok değil mi etrafta? Hiçbir şey yok. İşte buna bastığı anda buradan kapı açılacak. Yes be. Buraya da yeni odamızı yapacağız. Kırmızı dedik. Vallahi kırmızı oda yapasım geldi arkadaşlar. Kırmızıdan bir oda yapacağım buraya. Ama öncesinde benim canım çok sıkıldı. Troll sevenler var biliyorum. Ve ben videonun sonuna kadar bekleyemeyeceğim. O yüzden Hasan'a troll yapmaya gidelim. Allah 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 Allah. Uy, solucan oldum lan. Kafaya bakın. üç yüz beş yüz üç yüz beş. Hasan Bey! Hasan Bey!
Lan bu kim?
Allah.
Hasan Bey merhaba, biz sizi ziyarete geldik. Hayırdır, burada bir build yapmışsınız?
Evet, Messi yaptım, nasıl olmuş?
Dur, güzel olmuş fakat bize bir şey lazım. Ne biliyor musun?
Siz kimsiniz? Ne lazım? Ben sizi tanımıyorum bile.
Ben Solucanlar Diyarı'nın kralıyım ben. Solucanlar Diyarı kralı.
Ne lazım size?
Bize ne lazım biliyor musun? Diğer pala.
Ne la?
Elindeki pala lazım.
Al bomba.
Bomba mı?
Al dur, patlatma. Sakın patlatma.
Ne oluyor lan? Bu ne?
Fırlat. Fırlat. Aa!
Allah! Allah!
Söndür söndür. Bunlar yün yanar. Bunlar yün yanar. Söndür. Söndür.
<laughs> Bu tehlikeli bir şey mi yani? Şöyle şurada patlatsam ne olur?
Sakın patlatma. Patlatma patlatma. Dur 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 dur. Dur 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 lütfen patlatma lütfen lütfen. Tamam vereceğim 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 vereceğim.
Ne? Elmas, elmas. Elmas.
Elmastan daha daha değerli bir şey. Samet Parlak'ın kafası al.
Samet Parlak'ın kafası mı? Bu ne lan? Oğlum sen beni dalga mı geçiyorsun lan? Oğlum. Bunu yapmayacaktı arkadaşlar. Bunu yapmayacaktı. Çok sinirlendim şu an.
Biliyorum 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 bam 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 bam.
Bombi ne? O zaman bu ultine iyi bak.
Hayır hayır dur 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 dur.
Aa! Aa! Olmadı, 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 olmadı. Çık lan oradan. Aa, aa.
Ha uy bak zekiliğimle koruyorum şu anda bu build'imi.
Bombili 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 bom bombili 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 bom.
Ah!
Aa!
Lan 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 bir Aa!
Bacaktan vurdum. Topuna sıktım. Kaç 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 kaç. Kaç çabuk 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 çabuk. Oyuncu görmeden kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, bacağından vurduk karakterin. Messi'nin bacağına sıktık. <laughs> Olamaz. Ne? Hasan dört dakika süremiz kalmış. Oğlum oğlum.
Ne dört takımı? Oha!
Vallahi oğlum zaman çok hızlı geçiyor. dört dakikamız kaldı arkadaşlar. Girişi nereye yapmıştım ben? Giriş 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 giriş. Şöyle şuradan. Aa burasıydı, burası burası. Tamam, buldum buldum buldum. Hemen ciddi devam edelim arkadaşlar. bir, iki, üç parkurumuz hazır. Şimdi buraya yenisini yapıyoruz. Buraya iki tane kuyu yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir dörtlü oraya, bir dörtlü buraya. Bu kuyuların altında sürpriz olacak. Ne olacak biliyor musunuz? Şimdi göreceksiniz. Evet, böyle bir kuyu yaptım. Bunun içine köpek balıkları koyacaktım da arkadaşlar. Bu köpek balıkları burada can çekişiyor galiba. Yaşıyorsunuz mu lan? Allah, burayı birazcık geniş yapmamız lazım sanki. Neyse, size yaşayacağınız bir alan yapacağız buraya. Ay, yazık, can çekişiyor. Allah, öldü köpek balığı. Ha, işte alanımız genişledi. Oo, tamam, burada şöyle, tamam, bunlar yeter. Buradan böyle bir atlayacak. Piu! Tabii ki buradan atlarken köpek balıklarını görmesini istemiyoruz. Oğlum köpek balığı koydum yine. Görmesini istemediğimizden burayı ghost block'la kapatıyoruz. Hop, yani buradan atlayacak ve sürpriz ne olduğunu bilmiyor. Boom! İşte bu be. Balaya da sürpriz yazalım. Sürpriz. Evet, bu mekanımız da hazır. Burada köpek balıkları var. Hasan atlarsa ölecek. Burada da sürpriz. Ping ping slime'lar var arkadaşlar. Burası kurtuluş. Ve bu şekilde diğer odaya geçebilecek. Şimdi şuraları düzenleyelim arkadaşlar. Hemencilik çıkışlarımızı kapatıyoruz. Kaçış yok, kaçış yok. Burada bir hapishanemiz olacak. Hasan, seni bir hapishaneye atalım bu videoda. Ne diyorsun?
Aa, Abi e, atmasan iyi olur ama atarsan ben de seni atarım bir sonraki videoda.
A mı? A mı?
<laughs>
Ha, aa, öyle sen değil oğlum. Savaştıracağım seni. Savaştıracağım. Bakalım ne kadar iyi Minecraft oynuyorsun.
Ha.
Minecraft yeteneklerini göreceğiz oğlum, yeteneklerini. Bakalım bu neymiş? Bu ne arkadaşlar, güçsüz ya. Baby ne? Oğlum baby vardığına bak. <laughs> Oha. Arkadaşlar böyle birkaç tane şeyle savaştıralım Hasan'ı. Birkaç tane. Oğlum bu uçuyor. Oha. Dur dur tamam. Bunun gibi böyle farklı farklı şeyler koyalım arkadaşlar. Ya da aklıma şöyle bir şey geldi. Sprunkileri karıştırıyorum. İşte hepsi birden olacak. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, Sprunkilerle de savaşacak. Evet, Hasan'a şöyle şifreli sandık koyuyoruz. Bunun şifresine ne koyalım? otuz dört kırk dört koyuyorum. Çünkü arkadaşlar otuz dört İstanbul'un plakası, kırk dört de Malatya'nın plakası. Ben Malatyalıyım ve İstanbul'da yaşadığım için bunları kullandım. Tabii ki bunun şifresini nasıl bulacak? Şöyle bir oyun yapalım arkadaşlar. Hasan'ın genel kültürünü öğreneceğiz. Şöyle yazalım. İstanbul'un plakası nedir? Evet, İstanbul'un plakasını biliyorsa oradan bir ipucu. Buraya da şey yazıyorum. Kayısısı ile ünlü şehrimizin plakası nedir? Sakın yorumlarda Hasan'a yardım etmiyorsunuz arkadaşlar. Hasan kendi bulacak, tamam mı? Anlaştık mı? Bulduktan sonra bu demirleri ben kaldıracağım ve savaşacak. Ee, içeriye girip buraya bir buton yerleştiriyoruz. Butona bastığında diğer odaya geçebilecek. Evet arkadaşlar, buraya böyle mavi tatlı bir oda yaptım. Bu da son odamız. Şöyle bir uyarı yazdım buraya. İçeri gir ve yukarıdan aşağı doğru oku. Evet, içeri girecek ve yukarıdan aşağı okuyacak. Her gördüğüne inanma. Her şey göründüğü gibi olmayabilir. Dikkat et. Babam pasta yapmayı nereden öğrendi? Evet, ne alaka, saçma biliyorum. Like at ve abone ol. Şimdi bunlarda bir şifre var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her gördüğüne inanma diyor. Hasan gelecek buraya bir bakacak. Hop, burada ne var? <gasps> Spike tuzağı var. Hemen kaçacak buradan. Burada ne var? Su var. Çıkış. Gelecek buraya atlayacak. Ama buraya atlayınca ne olacak? Aa! Ölecek. İşte aslında gerçek çıkış öbür taraftı. Süremiz bitti Hasan.
Tamamdır abi, benimki de bitti.
Oo, o zaman pro oyuncu. Build'lerimize bakalım. Hasan'ın build'ine bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Ne kadar iyi yapmış.
Gel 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 hop. Nasıl abi?
Hasan, ben Messi yapacağız dedim de sen tavuk yapmışsın.
Messi işte bak, Arjantin formalı,
Oğlum kafası tavuğa benziyor, bu ne?
kramponlu, e, e, şeyli şortlu.
<laughs> Ay. Evet, bunun girişi nerede acaba? Dıt dıt. Burnundan. Kesin burnundan. Şöyle burnundan girelim.
Yok hayır, soğuk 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 soğuk.
Soğuk mu? Bacağından.
Ama yanlış yer. Hayır soğuk. Ah çok sıcak. Ah tamam, soğudu soğudu soğudu.
Poposundan.
Soğuk soğuk. Ah abi üstüne baksana ya. Üstüne niye bakmıyorsun?
Ha bu.
Evet hadi burası.
Ha buldum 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 tamam. Tamam şu kafamdan al şunları oğlum, nasıl zıplayacağım, nasıl zıplayacağım?
Orayı kırmana gerek yok. Orası Ghost Block zaten. Ghost Block zaten.
Aa girdim. E, bu ne basit bura. E, bu kadar kolay mı?
Hadi atla. Tamam bir işte diğer bölüme geçeceksin.
Lan zehirli suymuş bu.
Abi böyle ölürsün işte.
<laughs> Oğlum bana gerçek girişi göster. Gerçek giriş neredeydi?
Gerçek giriş.
Neresi? Bulamıyorum.
Abi üst tarafta.
Aha, kafasından, beyninden giriyoruz değil mi?
<laughs> Hayır hayır. Hayır o kadar üstte değil, omuzlarında.
Kesin benden gördü, trapdoor yaptı buraya.
Abi sağ omuzunda diyeyim artık. Bul artık yeter ya.
Yeter mi?
Allah Allah.
Ah, buldum ki gece görüş lazım.
Şimdi bak ya Bedre atlayacaksın ya suya atlayacaksın.
Tamam.
İkisinden bir tanesi.
Ben Bedre atlıyorum. Suya mı atlayayım? Ya da
Bilmem.
<laughs>
E ne yapacağım burada? Geçiş yok. Burada kaldın.
oğlum buradan ben...
E, e, hile yapmayacaktın abi. Abiciğim Allah.
Tamam dur oğlum ya, çıkmaya çalışıyorum. Bir durun lan, niye vuruyorsunuz?
Allah Allah.
Dur şöyle bir şey deneyeceğim. Lan yine gitti. <laughs>
<laughs>
Oğlum yeter lan. Aa, aa! Lan oğlum bu fake'miş ya.
Hile yaparsan böyle olur.
Oh be. Oh be, bura ne?
Geldi.
Labirent.
Labirent evet.
Labirenti o zaman şöyle buluyoruz arkadaşlar.
Kesin F beşle bakacaksın.
Le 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 le. Yo sen öyle bir şey yok. <laughs> E, map'i düzgün yapsaydınız bana ne? <laughs>
Allah Allah.
Şu burayı şimdi kapatayım. <laughs> Yes.
Ulan geçti bile ya.
Yes. Aa geçtim. Tamam, normale geri alabiliriz. <laughs> Aha burada peluşlarımız var. Ne diyor? Tabi. Yazı yazmıyor burada sen. Bozuk bozuk bu. Bozuk bu.
Yazıyor, görmüyor musun? Yazıyor ya.
Vallahi ya bende yazmıyor. Boş.
Abi en güzel peluş hangisi yazıyor?
Vallahi bende yazmıyor. Tamam, en güzel peluş hangisi? Samet Parlak, Samet ve Junior Hasan, Junior Hasan.
Ben bence en sağdaki.
Oğlum bu peluş mu lan? Peluş mu oğlum?
<laughs>
Pro oyuncu sen niye buraya koydun? Senin peluşun yok diye üzülüyor mu? Belki bir gün olur oğlum.
Aga be.
Belki bir gün olur. O zaman sana giriyorum lan hadi. Hayır! Hayır ya, hayır, beni kandırdılar. Beni kandırdılar. Samet Parlak peluşu mu? Junior Hasan peluşu mu? Hasan ben diyorum ki oğlum dostluk kazansın diyorum ve buraya gidiyorum. Durup ve bildim mi?
Dırım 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 dırım.
Oğlum bildim harbiden.
Doğru.
Bildim. Burada ne var? Hasan yine burada yazı gözükmüyor.
Hangisi Samet falan doğru abonestir.
Doğru abone hangisidir? Bakıyoruz arkadaşlar. üç virgül yetmiş sekiz milyon abone. bir virgül yetmiş sekiz. Hayır. dört milyon abone. Ay hala dört milyon olamadım hala. Arkadaşlar abone olur musun? dört milyon olalım ya.
Abi ağlama.
Bak YouTube kanalına girdiğinde ben bunu görmek istiyorum ya.
Tamam abi ağlama abi.
dört milyon yazmasını görmek istiyorum. Bu dokuz nokta dokuz. Oo, hayalim on milyon. Arkadaşlar on milyon yapın bana. dokuz milyon olmuş. Ama doğrusu bu. Tü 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 tü. Güzel.
Tebrikler.
Altın hangi renk? Altın hangi renk? Kırmızı, sarı. Oğlum altın kırmızı olur mu ya? Sarı tabii ki de. Senin soracağın soruya ben. Bunu Hasan. Bunlar çalışmıyor.
<laughs>
Allah! Oğlum do- doğru bildim.
Samet abi.
Yalancısın sen, yalancı.
Hayır. Abi yıllar önce bana bunu yapmıştın bak. Altın. Senin altın. Hangi renk senin altın?
Altın kırm... Kıyafetim mi?
Evet abi.
Ana.
Yıllar önce sen bunu bana yapmıştın, hatırlıyor musun?
Hatırladım lan Hasan. Oğlum bir şeyler öğrenmişsin ha. Aferin ha. Şöyle yapalım. Burada ne yazıyor? Okunmuyor.
Yukarı çık.
Allah Allah, yazmasaydım ben zaten çıkmayacaktım sanki Hasan.
<laughs>
Yazıya da gerek yokmuş yani. Şöyle araba.
Evet.
Oy, hangi araba? Kırmızı. Bentley. On.
Dur. Dur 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 dur.
On.
Abi Dur dedim ben sana.
Aa!
Aferin.
Evet Hasan, asıl Messi build'ini görmek ister misin?
Derim abi burada bak görüyorum. Öf, çok güzel ya.
Aynen aynen arkadaşlar, bir şuna bakın bir de şuna bakın. Gel bak Hasan, gel bak.
Kapatayım gözlerimi, açık mı gideyim? Nasıl gideyim?
Aç aç direkt bak.
Oha! Bu oğlum kramponlara bak.
Uhuhu.
Çok pahalı.
Ya kramponları görüyor musun?
Ben yukarı görmemiştim. Çüş.
Ya şorta bak, şorta kaslara bak, bacak kaslarına. Seninkine bak, bir de tavuğa benzemiş.
Kaslar yok mu? Kasları yok böyle. Abi bir şey diyeceğim.
Tavuk yapmış.
Abi, abi yanlış büyüttüm. Messi gerçekten daha küçük. <laughs>
<laughs> Oğlum ben devasa yaptım, devasa.
Şey girişli tarafta abi.
Bul bakalım, bulabileceğim mi? <laughs> Bulamaz ki, bulamaz ki.
Buldum.
Ha, buldum buldum.
Buldum. Bari soğuk sıcak yap ya.
Kolay bulmak istiyorsan bir tek şanslı söylerim.
Ne abi?
Videoyu izleyen herkes like atarsa söylerim, yoksa söylemem.
Abi o çok basit ya. Arkadaşlar lütfen videoya like atar mısınız? Samet abi kapıyı gösterecek.
Bakayım. Allah!
Geliyor abi, geliyor geliyor.
Oğlum herkes hazırda bekliyormuş like atmak için. Tamam, gösteriyorum Hasan. Şurada koltuk altında bir yerde.
İyi bakayım. Aha buldum. Vallahi buldum.
Nereye buldun?
Burası mı?
Nereye buldun? Orada değil, hayır. Ama yakınsın, çok sımsıcaksın.
Burası ama.
Oo! Soğuyorsun, soğuyor, soğuyor, soğuyorsun. Sıcak, sıcak.
Burası. Buldum.
Aferin lan, buldun ha.
Oo! Oğlum ne, neresiydi?
Aferin, buldun.
Ben rastgele istiyorum. Ben burasıymış.
Dur bekle, bir kontrol yapıyoruz şu an buraya. Heh, tamam, her şey yerinde. Tamam, her şey yerinde. Evet. Burada sana özel ödül var.
Aa! Yukarıda şeyler var. Yukarıda şeyler var, gördüm.
Lan hayır, ödül var, ödül. Ödül var lan.
Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen.
Senin ben kafanı nasıl gördün oğlum?
Ay lan bu ne? Abi bunu ne yapacağım ben burada?
Sen bunlarla bunlarla anlaş.
Abi.
Anlaş onlarla. Al Hasan.
Ben diğerine gidiyorum, vazgeçtim ya. Anne içinde ne var? Bismillah.
Elmas.
Kapattım gözlerimi.
Elmas.
Kapattım gözlerimi. Allah. Açayım mı abi?
Whee! Aç aç aç.
Abi açayım mı? Açtım. Lan. Aaaa!
<laughs>
Abi. Aa!
Oğlum burası kandırdıkçı girişti. Fake girişti burası. Kandırdım seni. <laughs> Gel gel.
Allah.
Gel yardım edeyim, gel. Ah, yap.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet girdim. Ne var burada?
Evet, orada ne yazıyor?
Ay bak ne buldum. Ne buldun abisi? Abicim, abicim ne buldum abicim?
Oğlum bu ne lan?
Abicim.
Bunu kim koydu buraya? <laughs> Bak peluşlarımız var.
Büyük ödül hak ettin. Ya teşekkür ederim.
Rica ederim ya, rica ederim.
Lan turuncu Sprunki. Ne yapacağım ben bunları abi?
Lan! Lan yumurta mı çıktı? <laughs> Oğlum bunları ben sana saldırtacaktım ya.
He. Vurmayın lan. Lan vurmayın. Ah!
Aa, bir tanesi saldırıyor. Vallahi bir tanesi saldırıyor. <laughs> Kaç Hasan, kaç.
Ah!
Aferin lan. İyi kaçtın he.
Bye bye.
Helal lan. Oo, çok iyi.
Ben bir şeye bakacağım.
Evet. Hadi.
Ha.
<laughs> Hadi geç. Geç geç.
Hayır. Ben buradan yaşam, burada Ghost Block var.
Geç lan, geçersin.
Vallahi billahi Ghost Block var.
Başka geçiş yok ki. Başka geçiş yok.
Oh!
Oo!
Ah! İşte abi. Sen ne yaparsan ben de böyle yaparım.
Oğlum ya. <laughs>
<laughs>
Eee nasıl çıkacaksın?
Sandıkta ne var? Ender Pearl. Abi ben çok iyiyim ya.
Tamam, çıkışı bul.
Abi ipucu istiyorum.
Tamam, burada bir yerde. Gözünün önünde görmüyorsun yani.
<laughs> Abi bak ben dalga geçme.
<laughs> Vallahi burada bak. Burada bak, bu kısımda.
Tamam buldum. Tamam buldum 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 buldum.
<laughs> Buldun mu?
Sarı Sprunki var. Sarı kırmızı. Aa burada Command Block var. Basayım.
Ah!
Aa!
Ah, bunlar ne lan? Ah!
Oo, saldır saldır sarı Sprunki, saldır saldır saldır.
Ah! Abi! Abi ya!
İşte bu be. Hasan doğruyu bilemedin. Doğruyu seç, doğruyu. Bence sana ipucu vereyim. Sarı güzel bir renk.
Kim? Yok. Kırmızı.
Hayır. Ee, bir şey oldu, fark ettin mi?
Aha.
Of ya.
Oha lan sen bunu nasıl yaptın?
Çıkışı buldu.
Sen bunu nasıl yaptın?
<laughs> Yaparız oğlum biz, hayırdır.
Sürpriz!
Oha! Tek attın lan.
<laughs> Abi sen, selam.
Çok hızlı geçiyor Hasan, vallahi ben hepsini tek bulurum.
İstanbul plakası nedir? Kayısısı meşhur olan şehrimizin plakası nedir? İstanbul'un plakası otuz üç.
<laughs> otuz üç.
Şimdi kayık nerede koşur?
otuz üç mü?
Kayık. Neydi abi? Abi İstanbul plakası neydi?
Aa, Google'dan bakacak şimdi arkadaşlar.
otuz dört kırk dört mü? Heh. Oha! Neymiş lan?
Saldır Sprunkiler, saldırın!
He.
Olu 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 olu.
Bismillah. Çocuklar siz var ya, ben sizin içinizden geçmeyi bilirim he.
Of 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 of. Oğlum Hasan sana güçlü set vermişim lan.
Bismillah. Vallahi abi hepsinin içinden geçtim. Aha onu da öldürdüm.
Helal lan, helal lan, helal lan.
Bunu da abi koymayın yalnız bak koyuyorsunuz.
Oo, ben koymuyorum vallahi, broncu koyuyorum.
Ben tam koyun vallahi ben yine öldürürüm de benim için hava hoş yani hop.
<laughs> Oo. Hasan çok güçlü set vermişim harbiden sana ha.
Tamam yeter.
Gel şimdi buradan çakacağız.
Baktım.
Evet, burada biraz zekanı çalıştırmanı istiyorum Hasan.
İçeri gir ve yukarıdan aşağı oku.
İçeri gir, yukarıdan aşağıya oku.
Bismillah. Bismillah. Ne var burada?
Bir şey yok oğlum, korkma lan. Gir içeri.
Her gördüğüne inanma. Her şey görüldüğü gibi olmayabilir. Dikkat et. Like at, abone ol. Burada ne yazıyor?
Bir de burada bir şey yazıyor.
Babam pasta yapmayı nerede öğrendi? Abi nerede öğrenmiş baban? Sordun mu hiç?
Bilmiyorum Hasan, öyle bir reklam vardı ya, oradan aklıma geldi.
Ha, ben bilmiyorum valla. Buradan aşağısı e, pek temiz gözükmüyor. Ben bir de diğerine bakmak istiyorum. Ee, ben buraya atlayacağım. Su var. Bismillah.
Bay bay.
Ah, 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 ah. Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum.
<laughs>
Hile yapamadım.
Yes be! İşte tuzağımı yedi. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Daha fazla yapı kapışması için like atıp abone olmayı unutmayın. Sol taraftan peluşlarımızı alabilirsiniz. samet parlak nokta com nokta tr adresinde ve yeni videoda izlemek isterseniz ekranda var, tıklayıp onu da izleyebilirsiniz. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.